A B standardında hazırlanan yeni ehliyetler yüzde altmış pembe, yüzde kırk mavi tonlarından oluşacak. İşte bu yeniliğin kamuoyuna duyurulduğu yeni ehliyet tasarımı sonrasında İçişleri Bakanlığı'na pembe renkle ilgili çok sayıda şikayet geldi. E-posta ve telefonla tasarım şık ama renk kadın kimliklerini andırıyor, erkekler alay konusu olabilir denildi. İçişleri Bakanlığı bu tepkiler üzerine tasarımı aynı kalmak koşuluyla renkte değişiklik kararı aldı. Avrupa Birliği ülkelerindeki ehliyetler pembe olduğu için yeni tasarımda da pembe ağırlıklı olacak ama açık tonda ve mavi renkle birlikte kullanılacak. Emniyet Genel Müdürlüğü ile Darphane ve Damga Matbaası tasarım uzmanları iki rengin değişik tonlarını kullanarak beş yeni ehliyet tasarımı hazırladı. Tasarımlar İçişleri Bakanı Muammer Güler'in onayına sunuldu. Karayolları Trafik Yönetmeliğindeki düzenlemeyle yirmi beş milyon altı yüz yirmi altı bin üç yüz seksen üç sürücü belgesi değişecek. Polikarbonat kartlara basılacak ehliyetlerin sahtesi yapılamayacak. Ehliyetlerin arka kapağına optik değişken mürekkeple on beş ayrı sınıfın kullanabileceği araç türlerinin resmi de konuldu. Yüksek güvenlikli ehliyetlerde yansıtmalı optik değişken görüntüyle takograf çipi de yer alacak.